Merhaba arkadaşlar. Bugün koltuk temizleme e, videosuyla geldim. E, şimdi süpürmedim. E, ilk önce süpüreceğim. Sonra çok güzel bir şekilde e, bu deterjanla Domol. Ama ben e, biraz e, bir suyla ve yumuşatıcı karışımı e, şöyle bir aletle göstereyim. Koltuk silme aparatifıyla bastıracağım. Biraz da kokulu olsun diye. Ben yumuşatıcıyı çok seviyorum koltuklarda. Vallahi mis gibi yapıyor. Ve perdemi temizledim, taktım. Ee, orada da yumuşatıcı kullandım. Hadi başlayalım. Ee, nasıl süpürdüğümü, e, nasıl yaptığımı göstereceğim. Bu arada demeyi unuttum. Benim e, ufak bir oğlum var. Maalesef koltuklar çok çabuk batıyor ve kirlenebiliyor, pislenebiliyor. Daha yakından ayrıntılı çekeyim size. Bakın görmüş olduğunuz ve Buğra'nın yapmış olduğu lekeler, biberon lekeleri. Hep biberona damlatıyor. Hep böyle bir şeyler yapıyor. Ondan sonra bu koltuğu komple şöyle güzelce süpürüp Allah'ın izniyle tabii ki de Domol'la temizleyeceğiz. Bakalım nasıl olmuş diye. Ah, çay döküldü. Allah kahretsin. Çay döküldü. Kusura bakmayın arkadaşlar, çay döküldü.
Evet arkadaşlar, süpürme işlemi bitti. Güzelce süpürdüm. Ee, şimdi domolu sıkacağım koltuklar için. Ben bundan çok memnunum. Bayağıdır kullanıyorum yani, bayağıdır, senelerdir neredeyse. Ee, Rossmann mağazalarında bulabilirsiniz. Önce şöyle birazcık çalkalayayım. Çok aşırı şey yapmadan. Çünkü biraz daha şöyle bir beş dakika e, bekletiyorum ben. O arada o arada bu cam suyumdu. E, temiz bir kovama suyumu koydum. Normalde yumuşatıcı bu marka asla kullanmıyorum. Yumuşun eşim almış. Ama madem almış kullanacağım mecbur. Çünkü değiştirme imkanım daha olmadı. Çıkamadım. Fazla bir şey değil. Yani şu kapağın yarısına kadar falan doldurdum. Ee, Home bitkisel <clears throat> kullanıyorum. Ee, ürünlerinden de gayet memnunum. Yerli üretimdir. Bundan da fazla değil. iki hatta üç damla diyor. Arkasındaki kullanım kılavuzuna göre. Evet, şimdi bu koltuk silme aparatıyla böyle bandırıp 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 şöyle güzelce foşur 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 yıkayacağım, temizleyeceğim arkadaşlar. E bana kolay gelsin. Camı açtım ki biraz hava girsin. Şöyle güzelce suyumu da şöyle kenara alayım kovama. <clears throat> Bu koltuk silme aparatından çok memnunum. Vallahi kim çıkarttıysa gerçekten bezden daha iyi. Ve çok kolay temizleniyor, kolu yormuyor. Tabii ki de ilk önce kollardan başlayacağım.
Ve lekeler çıkıyor. Lekeler çıktıkça ben daha çok mutlu oluyorum. Açıkçası. Çok kolay koltuk silebilirsiniz bunlarla. Gözünüz korkmasın. Yani ben sürekli hep böyle yaparım. Hiç de geri şaşmıyorum. Tabii ki de koltuğunuzu ara ara ıslatın. Aslında bende buhar makinesi var. Buhar makinesiyle de yapabilirim. Ama şu an onu gerçekten çıkartmaya hiç halim yok. Daha pratik bir şeyle böyle koltuk silme, hoşur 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 yıkayacağız. Temizleyeceğiz. Allah'ın izniyle. Şimdi yine home bitkisel kullanıyorum. Bakalım lekeler çıkacak mı? <clears throat> Burada biraz güç uygulama olabilir. Ve çıktı. Allah'ım çok şükür. Şimdi ben temizleyip geliyorum arkadaşlar.
Görmüş olduğunuz gibi koltuklarımı sildim. Bakın leke var mı? Yok. Bakıyoruz. Leke var mı? Yok. Bütün lekeler çıktı. Ve ben çok mutluyum. Yani.